Bugün buradayım, yarın Şile. Yarın Şile yolcusuyum. Aslında haftanın yapılacak olan doğa yürüyüşü ve kamp etkinlikleri programını paylaştım. Maçka Parkı'nda işimiz vardı. Dedik ki en azından cumartesi ve pazar günü yapılacak olan bazı grupların etkinlik bilgileri açıklandı. Ben de sıcağı sıcağına sizlerle hemen paylaşmayı uygun gördüm. Yarın arkadaşlar iki farklı grubun gece yürüyüşü etkinliği var. Green Trekking, Atlantis Trekking Doğa Sporları Bahçeköy'de başlıyor. Kemerburgaz'da bitecek olan on sekiz yirmi kilometre gece yürüyüşü etkinliği açıyor. Sizler grubun etkinliğine ben de gitmek istiyorum, ben de gece yürümek istiyorum derseniz akşam üzeri on yedide Bahçeköy Bahçe Kafe'de toplanmış olmanız gerekiyor. Aynı tarih, aynı saatte Natura Trek'te bir etkinlik düzenledi. Fatih Ormanı gece yürüyüşü etkinliği. Grubun etkinliğine ben de katılmak istiyorum derseniz yapmanız gereken Hacı Osman metro çıkışında on yedide toplanmış olmanız gerekiyor. En son etkinlik bilgisini paylaşan grup Trik, Trek, Trekik. Yarın Mehmet Ali Doğan yok. Sevgili Hatice rehberlik yapacak. Bahçeköy ve çevresinde ring etkinliğine ben de katılmak istiyorum derseniz yapmanız gereken sabah dokuzda Hacı Osman metro çıkışında toplanmış olmanız gerekiyor. Çiçeği burnunda yeni bir gruptan söz edelim. Sevgili Cengiz Yolcu. Ay Yıldız Trekking grubunu kurdu. Bu grubun da arkadaşlar yarın Kısırkaya'da hem yüzme hem de hafif bir tempoda yürüme etkinliği gerçekleşecek. Evet, Şile demişken, evet ben yarın arkadaşlar Şile yolcusuyum. Biz bize trekking grubuyla sevgili Sevgi Yıldırım'la birlikte Şile'ye hem deniz keyfine hem çadır kampına hem de eğlenceye ben de varım dedim. Bu hafta Şile'de cumartesi pazar gününü yaşamış olacağız. Dileyen üç gün, dileyen iki gün, dilerseniz bir gece çadır konaklamalı şekilde Şile'de eşsiz bir denize hakim olan kıyılarda yüzmüş olacaksınız. Pazar günü yapılacak olan etkinlikler. Boğaz'ın diğer yakasında Ferhat Erbil, Beykoz Köyü'nde Mahmut Şevket Paşa Köyü, Ayvalıdere, Ali Bahadır arasında keyifli bir yürüyüş için sizleri bekliyor Ferhat Erbil. Ayağının tozuyla geldiler ve Antalya bölgesini doyasıya gezdiler. Chapter Trekking. Chapter Trekking grubu da yarın değil arkadaşlar, pazar günü Şile bölgesinde günübirlik bir deniz keyfi etkinliği açıyor. Cumartesi pazar günü yapılacak olan etkinliklere katılacak olan kişilere diyoruz ki doyasıya yüzün, gezin ve eğlenin. Her zaman ne diyoruz? Bu hayatın bir dakika sonrası olmadığını sizler, bizler de bilmekteyiz. Ondan dolayı diyoruz ki arkadaşlar kamp etkinliklerine de zamanı müsait olanlar katılsın diyoruz.